Merhabalar, bugünkü vlog çekimimde sizlere gastrik bypass ameliyatı olmuş ancak daha sonrasında tekrar geri kilo almış olan hastalarımızda nasıl bir yol izliyoruz? Bu hastalarımızda tekrar bir ameliyat ihtiyacı varsa hangi ameliyatı yapmak daha iyi sonuçlar veriyor? Bunları anlatmaya çalışacağım. Ee, obezite ameliyatlarında gastrik bypass gerçekten son derece etkili ve çok uzun yıllardır yapılan bir ameliyat şekli. Ee, normalde iki e, tane tipi var. Bunları e, internette search ettiğinizde görüyorsunuz. Birincisi Rny Gastrik Bypass, ikincisi de mini gastrik bypass. Hangi iki tip ameliyat olursa olsun temelde mekanizması birbirine benzer. Burada hem mide hacmi küçültülerek az miktarda gıda yenilmesi sağlanıyor. İkinci olarak da ince bağırsak bu küçük mideyle bağlantı yapılarak, ki burada şeklini görebilirsiniz, e, emilim kusuru oluşturuluyor. Yani iki farklı mekanizmayla hastalarımız kilo veriyor. Bu ameliyatın en önemli özelliği aynı zamanda yandaş hastalıklarınızda da ciddi bir gerilemeye sebebiyet veriyor. Yani diyabetiniz düzeliyor, tansiyonunuzda ciddi düzelme oluyor, uyku apne geriliyor. Son derece başarılı bir ameliyat. Ama tüm bunlara rağmen her zaman üstüne basarak söylediğim, hangi ameliyatı olursanız olun obezite ameliyatlarından belli bir dönemden sonra dikkat etmezseniz tekrar geri kilo alımıyla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Bu ameliyatın tipine göre buradaki geri kilo alım oranları da değişim gösteriyor. Gastrik bypass ameliyatındaki geri kilo alım oranlarını biz genelde iki, genelde üçüncü yıl gibi e, ilerleyen süreçlerde ortaya çıkıyoruz. İlk iki üç yıl gerçekten çok iyi, güzel kilo kaybediliyor. Kişi bunu son derece güzel koruyor. Ancak iki üçüncü yıldan sonra geri kilo alımları olabiliyor. Literatüre baktığınızda bu geri kilo alım oranları yüzde on ile yüzde otuz, otuz beşe kadar çıkan oranlarda değişim gösterebiliyor. O yüzden bu ameliyatı oldum, her şeyi bitirdim demek mümkün değil. Geri kilo alımı hastalar, geri kilo alımı olan hastalarımız var mı? Evet var. Hem kendi hastalarım içinde de var, hem dış merkezlerde yapılmış bize gelen hastalarımız da var. Nitekim bu videonun içerisinde Rny Gastrik Bypass ameliyatı olup tekrar geri kilo alan, neredeyse tüm kilolarını geri alan bir hastamızda revizyon olarak uyguladığımız ölçümlenebilir distal gastrik bypass ameliyatının sonucunu da sizlere sunacağız. Kendi ağzından dinleyebileceksiniz. E, merhabalar. Bugün e, Nilüfer Hanım'ı e, kontrole çağırdık. Nilüfer Hanım'ın ameliyatı özel bir ameliyat. Çünkü kendisi daha önce Rny Gastrik Bypass ameliyatı geçirmiş iki bin dokuz yılında ve yüz yirmi beş kilo ile geçirmiştiniz.
Hı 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 hı.
E, ne oldu o süreçten sonra? Aslında kilo verdiniz Rny Gastrik Bypass'la.
Evet, kırk sekiz kilo verdim.
Hı hı.
Ee, Bir buçuk yıla yakın bir sürede ama iki yıldan sonra geri almaya başladım.
Geri almaya başladınız. Kaç kiloya kadar çıktınız?
Geri almaya başladım. yüz yirmi altı kiloya kadar çıktım.
Yani verdiğiniz tüm kiloyu geri aldınız neredeyse.
Evet, hatta bir kilo fazlasıyla.
Yani bu gerçekten önemli. Çok sık gördüğümüz bir şey değil ama Rny Gastrik Bypass gibi etkili bir ameliyatta bile ciddi anlamda geri kilo alımı yaşanabiliyor. Sonra biz bir revizyon cerrahisi yaptık size.
Hı hı.
Ee, aslında revizyon ameliyatından önce bir takım kontroller yaptık. Nilüfer Hanım'ın özel durumu şuydu. Endoskopisinde mide hacminiz aslında hala çok küçüktü. Değil mi?
Hı hı, hı hı, evet.
Yani mide hacmi de büyümemişti. O yüzden biz, e, yeni bir teknikle bunu, e, distal gastrik bypass dediğimiz, yani emilim kusurunu artırıcı bir ameliyat şekline döndük ve yaklaşık da üç aylık bir süre geçti.
Hı hı. Hı hı, hı hı. üç ay geçti.
Ne kadar kaybettik üç ayda?
yirmi kilo. üç ayda yirmi kilo verdim.
yirmi kilo gitti. Ee, step by step de gidiyor kilolarınız.
Evet, gidiyor.
Herhangi bir sıkıntınız, probleminiz var mı?
Olmadı. Ameliyat sonrası da çok rahattı. Yani gastrik bypass'a göre çok rahat ve iyi geçti.
İyi geçti.
İyi geçti.
Evet. En ilk zaman verdiğimiz kilolara kadar, yani yetmiş sekize kadar düşmeyi hedefliyoruz.
Hedefliyoruz. Aha.
Ama tabii bu arada, e, hem ameliyatın etkisi hem de bununla birlikte mutlaka beslenme alışkanlıklarını gene değiştirmek ve birazcık da psikolojik destek vermek için o konularda da, e, destek almasını istiyoruz.
Hı hı.
O da alıyor zaten.
Hı hı, hı hı.
E, sonuçlar çok daha iyi olacak. Bir üç ay sonra altıncı ayında tekrar inşallah, e, görüp konuşacağız kendisiyle.
Sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Rica ederiz. Burada Rny bypass ya da mini bypass'ta geri kilo alımında ne yapabiliriz? Her şeyden önce hastayı mutlaka analiz ediyoruz. Neden? Diyoruz ki acaba geri kilo alımının sebebi bir anatomik problem mi? Yani midede genişleme mi var? Acaba emilim kusurunda bir farklılaşma mı meydana geldi? Bunu mutlaka ayırt etmemiz ya da bir hastalık gündeme geldi de acaba bu mu geri kilo alımına sebep oluyor? Bunu mutlaka incelemek lazım. Bunun için de hastanın görüp iyice bir anamnezinin alınması, kan tetkiklerinin yapılması, endoskopisinin yapılması, gerekirse pasaj grafiğlerinin çekilmesi gerekiyor. Bunlarla birlikte değerlendirme yaptığımızda eğer beslenme ile ilgili ciddi bir sıkıntısı varsa ilk aşamada konuyu iyi bilen bir bariyatrik beslenme uzmanıyla tekrar bu almış olduğu kiloları verdirmeye çalışıyoruz. Eğer buna rağmen bu kiloları geri veremiyor ve aldığı kilo miktarı belli bir değerin üzerindeyse o zaman revizyon ameliyatı gündeme gelebilir. Hangi ameliyatı uygulamalıyız? Ben son yaklaşık bir buçuk yıl içerisinde ölçümlenebilir distal gastrik bypass dediğimiz ameliyatın e, şeklini uyguluyorum ki bu diğer vlog çekimlerimde bunların detaylarını anlattım. Oradan bu videoları bulup bu ameliyatın detayını öğrenebilirsiniz. Buradaki temel mekanizma şu, e, biz emilim kusurunu daha üst düzeye çıkarıyoruz. E, emilim düzeyini daha üst düzeye çıkarırken ancak şunu yapıyoruz, ölçümlenebilir dememizin amacı ve şekli de bu. Bütün ince bağırsağı sayıyoruz. Neden? Çünkü emilimde ince bağırsağın uzunluğu önemli. Ve şunu biliyoruz ki anatomik olarak insanlardaki ince bağırsak uzunlukları eşit değil.
Literatür bilgisine baktığımızda iki buçuk üç metreden başlayıp on iki on üç metreye kadar çıkan ince bağırsak uzunluklarından bahsediliyor. Yani sizin ince bağırsak uzunluğunuz kısa ya da çok uzunsa o zaman ince bağırsak bağlantısı olan, mideyle olan bağlantısındaki yer çok önemli. Çünkü bu bazen çok uzun kalabilir, bazen de çok kısa kalabilir. Bu sizin çok fazla kilo kaybetmenize sebebiyet verebilir ya da çok az kilo kaybedip tekrar geri kilo almanıza da sebebiyet verebilir. Bunları engellemek için ince bağırsağın tamamını sayıp distal dediğimiz, yani alt bölgeden bir bölü üçlük kısım, ki burası son derece güvenli bir kısım, hem çok iyi derecede kilo kaybetmenizi sağlıyor hem de ciddi kilo vermenizi engelleyip vitamin ve minerallere bağlı problemlerin de en az düzeyde olmasını sağlıyor ve çok gerçekten hastalarımız bu konuda son derece memnun. Şimdi e, bunun haricinde ne yapılabilir? Gene literatüre baktığınızda şunlar olabiliyor. Örneğin mide kapasitesi büyüyen hastalarda midenin küçültülme işlemi yapılmış. E, bu cerrahi olarak yapılabilir ya da endoskopik olarak girilip içerideki mide kendi içinde biraz iplikle dikilip daraltılma işlemi gerçekleştirilebilir. Ancak şunu söyleyeyim, bu iki işlemde de ilk bir yılda çok düşük oranlarda kilo verip sonra tekrar geri kilo alındığını görüyoruz. Peki başka hangi yöntem yapılabilir? Literatürde bu küçük midenizin üzerine kelepçe takılması gündeme geliyor. Buna biz banded gastric bypass diyoruz. Ancak kelepçe ile ilgili uzun dönemlerde hep sorunlar yaşandığı için gene bu tarz bir revizyon ameliyatında da kilo kaybının çok efektif olmadığı ve kelepçeye bağlı bir takım problemlerin ortaya çıktığı söyleniyor. O yüzden ben kendi adıma bunu da tercih etmiyorum. Peki ne yapılabilir diğer e, işlem olarak? O zaman duodenal switch ya da benim yapmış olduğum distal gastrik bypass, ki mekanizmaları çok birbirine benzer. Sonuçta emilim kusurunu artırıyoruz. Bu emilim kusurunu artırdığımızda hastaların kilo kaybı çok daha etkili. Bu konuda beş, altı, yedi yıllık uzun dönem sonuçlar mevcut ve hastalar bundan son derece memnunlar. Ancak distal gastrik bypass'ı ölçümlenebilir yaptığımızda olası komplikasyonları aza indiriyoruz. Ama duodenal switch ameliyatında bütün ince bağırsağı saymadığımız için o zaman çok ciddi kilo kayıpları ve buna bağlı e, vitamin, mineral ve protein kayıpları ortaya çıkma ihtimali artıyor. O yüzden ben duodenal switch ameliyatını tercih etmiyorum. Onun yerine ölçümlenebilir distal gastrik bypass ameliyatını yapıyorum. Eğer gastrik bypass ameliyatı olduysanız ve ciddi anlamlarda geri kilo aldıysanız mutlaka önce e, bu olası bir ameliyat için cerrahınızla görüşmeniz, beslenmenizin gözden geçirilmesi ve sonra da yapılacak olan ameliyata karar verilmesi gerekiyor. İkinci revizyon ameliyatlarında doğru bir işlem yapıldığında gerçekten etkili kilo kaybı, çok az komplikasyon oranları ve hasta mutluluğu çok üst düzeyde oluyor. Bunun için bizim uygulamış olduğumuz ölçümlenebilir distal gastrik bypass ameliyatını diğer videolarımızdan lütfen dinleyerek detaylarını öğrenebilirsiniz. Bu konuda hastalarımızla ilgili olan videoyu da gene bu videonun içerisinde sizlerle paylaşacağım.
Ee, bize lütfen e, abone olun ki biz de yeni videolarımızı daha hızlı bir şekilde çekerek e, sizlere ulaştırmaya çalışalım. Teşekkür ediyorum.